Evet, polinomların eşitliği. Şimdi polinomları anladık. Polinom olma şartını öğrendik. Derecesi doğal sayısı polinom. Şimdi polinomlarda eşitlik konusuna geldiğimiz zaman iki polinomun birbirine eşit olması için gerek ve yeter şart derecesi eşit olanların katsayılarının eşit olmasıdır. Yani ax artı b eşittir iki x artı üç dediler. Derecesi bakın burada x üzeri birler. Demek ki a'mız iki oluyor. X'in dışında kalan burada b var, burada üç var. Demek ki x yok, yani x üzeri sıfır derecesi. B de üç oluyor. Evet, polinomların eşitliği olayı bu. Baktığımız zaman Px polinomu verilmiş. Qx polinomu da verilmiş. E, Px polinomu Qx polinomuna eşitse otomatikmen derecesi eşit olanların katsayılarını eşitliyoruz. X küpler var. Demek ki A'mız iki oluyor. Devam ediyoruz. B'miz altı oluyor. C'miz eksi yedi oluyor. Ve son olarak da D'miz de üç oluyor. Polinom eşitliği. Gayet basit gördüğünüz gibi. Bir diğer soruya bakalım. İki tane polinom verilmiş. Siz de bir anda çözüyorsunuz. İşte Px vermiş, Qx'i vermiş. Px Qx'e eşitse demiş. A, B, C, D'yi bulunuz dedi bize. Bakıyoruz şimdi, bakıyoruz, bakıyoruz, bakıyoruz. Burada x küp var. Burada da x küp var. Demek ki a eksi dördümüz iki olacak. A eksi dördümüz iki olacak. Yani A'mız direktmen altı. Bunu hallettik. Şimdi burada x kare var. E burada da x kare var. Katsayısı üç eşittir. Katsayısı, dikkat ediyorsunuz, dağıtarak yazıyorsunuz. Eksi c eksi bir. Katsayısı bu çünkü. Buradan da c'yi buraya attığımız zaman artı c geçer. üçü oraya attık. C'miz eksi dört oldu. Evet, x küpleri eşitledik. X kareleri eşitledik. Şimdi enteresan bir durum var. Burada x var ama aşağıda x yok. E ne demek? Demek ki aşağıda sıfır x var. Çünkü burada x vardı, burada da x olmak zorunda. O zaman x'in katsayısını sıfırlıyoruz. Yani iki eksi b eşittir sıfırdan b'miz direktmen iki oluyor. Evet, böylece x'leri de aradan çıkarttık. X'in dışında kalan şeylere bakıyoruz. X'in dışında kalan şeyler, burada a artı b kaldı. Burada da eksi d kaldı. E, a'mız zaten altı idi. B'miz de iki idi. sekiz. Demek ki D'miz de eksi sekiz oluyor. Evet, polinom eşitliği konusu. Gördüğünüz gibi gayet basit. Derecesi aynı olanların katsayıları aynı oluyor. Şimdi çok güzel bir soru. Sıradaki soru. Bunu önce Önce, önce uzun çözeceğim. Şöyle iki saatte çözeceğim. Ondan sonra da bir saniyede de pratik yolda yapacağız. Şimdi uzun çözeceğim ne demek? Hocam burada bir polinom var. Tamam. E burada da biraz gıcık. E, polinomlarda dört işlemi biliyorsunuz bir önceki slaytta yaptık. Polinomlar dört işlem. Bunu dağıtın diyor bize. Dağıtalım. Hadi bismillah. Dağıtmaya başladık. X kare ile iki x'i çarpıyorum. iki x küp. Devam ediyoruz. Eksi üç x kare. O bitti. Aşağı geldim. Eksi on dört x. Devam edelim. Ee, pardon. Ee, eksi yedi ile e, ikiyi çarptık. Eksi on dört x kare. Aman dikkat. Çarptım eksi yedi x ile üçü. Artı yirmi bir x. Çarpmaya devam ediyorum. En son ikiyi dağıttım. Artı dört x eksi altı. Evet. Şimdi dağıtmayı biliyorduk. Demin gördük. Tekrar etmiş olduk. Bunu düzeltelim. iki x küp. Tamam. Eksi üç x kare eksi on dört x kare daha. Eksi on yedi x kare. Bunu da yazdık. X'li olanlar yirmi bir x dört x daha artı yirmi beş x eksi altı. Evet, böylelikle sağ tarafı düzgün hale getirdik. Şimdi bu polinomlar eşit dediğine göre x küpün katsayısı a'mız iki, e, b'miz eksi on yedi, e, c'miz e, baktığımız zaman yirmi beş ve son olarak d'miz de eksi altı ifadesini yerine yazarsak soru biter. Bu sağ tarafı bize daha gıcık verebilirdi. Daha böyle e, beşinci dereceden üçüncü derece denklemlerin çarpımı uzun uzun da verilebilirdi. Şimdi bunu Ö S Y M farklı yıllarda aslında bir iki kere böyle bir soru sordu. Bu soruda normal bu yol, yani anlatılan yolla yapılan yol. İkinci yol hiç buna girmeden, pratik bir şekilde hiç buna girmeden bize A artı B artı C artı D'yi soruyorlar. Bakın A artı B artı C artı D'yi soruyorlar. Yani X'e ben ne vermem lazım? X'e öyle bir değer vereceksiniz ki soru direkt bitecek. Yani X'e e, ya tabii ki iki verseniz olmaz. sekiz A olur. X'e direkt ben bir verdiğiniz zaman ne oldu? A artı B artı C artı D oldu. Bitti. Benden istediği bu zaten. A artı B artı C artı D. E, X'e bir verdik. Burada da X yerine bir verelim. Çünkü aynı X bunlar. X'e bir verdiğim zaman bir artı iki üç. üç eksi yedi eksi dört çarpı bir verdim. iki eksi üç de eksi bir. Direktmen kafadan bile yapabilirsiniz. A artı B artı C artı D dördü bulmuş olduk. Evet. Bu şekilde e, zaten bu sınav bir de zaman sınavı olduğu için hem normal yolu hem de pratik yolu bilmemiz lazım diyoruz.
Şimdi bir sonraki soruya baktığımız zaman e, bu soruda yine eşit, şimdi polinomla ilgili bir bu tip soru var zaten. Bir de ikinci tip soru diyoruz biz buna. E, dizilerde veya işte eğer bu sene anlatılırsa veya çıkarsa türevde de gelecek bu olay. Klasik payda eşitleyip polinom eşitliği yaptığımız sorular. Şimdi payda eşitleyelim. X artı iki. Bunu da x eksi üç ile çarpalım. Zaten aynısı olmak zorunda. Bunları çarptığınız zaman bunu vermek zorunda. Çarptık. X artı on yedi eşittir A çarpı x artı iki artı b çarpı x eksi üç. Hocam paydalar ne oldu? E paydalar zaten aynı oldu. Yazarsanız paydaları x kare eksi x eksi altı gelir. E buradan da x kare eksi x eksi altı gelir. Onları götürdük. Şimdi burada bana a çarpı b lazım. Aslında burada da yine pratik bir durum var ama yine biz uzun yolla çözelim önce. Polinom eşitliği konumuz. X artı on yediyi yazdık. Dağıttık bunu. A çarpı x artı iki a artı b çarpı x eksi üç b. Çok güzel. Şimdi sağ tarafı düzenleyelim isterseniz. Bakın x parantezini alabiliriz. A artı b çarpı x aldık. Bunları x parantezine aldık. Artı iki a eksi üç b. iki a eksi üç b eşittir bir x artı on yedi. Evet. Artık polinom eşitliğini kullanabiliriz. Ne diyoruz polinom eşitliğini? X var. Burada da x var. Katsayısı bir. Gizli bir var burada. Demek ki a artı b'miz bir. Devam edelim. iki a eksi üç b var. iki a eksi üç b var. Evet. Katsayısı şey, sabit yerinde on yedi. Bunu da biliyorsunuz zaten denklem çözme olayında. Bize a çarpı b'yi soruyor. Ee, yukarıya üç ile çarpalım. Çarptım. Buradan üç b'ler götürecek birbirini. üç a buradan, iki a da buradan gelecek. beş a gelecek. Eşittir. üç kere bir üç. on yedi de buradan gelecek. Toplam yirmi olacak. E beş a yirmi ise demek ki a'mız dört. E a'mız dört ise şurada bir zahmet yerine yazın. B'miz de eksi üç oldu. Demek ki a çarpı b'miz direkt eksi on iki oldu diyoruz. Evet. Şimdi e, bu olayı kavradık, anladık. Ama ve lakin şunu e, kavradıktan sonra alt tarafı sileceğim. Pratik yolunu vereceğim bunu. E, burada şu işlemden itibaren bakın şu işlemden itibaren. Şimdi normal yolu öğrendiniz. Açtınız. Efendime söyleyeyim. X'in e, durumuna getirdiniz. Polinom eşitliği kullandınız. Şimdi bunu siliyorum.
Evet, integral konusunda da yine bu geçecek bu soru tipi. Genelde konuyu bilenler orada şöyle çözüyorlar. Diyorlar ki hocam bu duruma geldik ya, hiç uzatmayalım. X'e bir değer verelim. Hemen ikinci yol dedik burada. X'e direktmen bir üç veriyoruz. Niye? Çünkü üç verince bakın gitti. sıfır oldu. Komple gitti. üç verdim. üç iki daha beş a. E, üç verdim. on yedi üç daha yirmi. Tak a direktmen buradan dört çıktı. Yani bu durumda direkt değer verebilirsiniz. İlla açıp da düzeltmek zorunda değilsiniz. E bir de x'e bunu yok etmek için üç verdiğime göre bunu yok etmek için x yerine eksi iki veriyoruz. Verdik. Eksi iki verdiğim zaman artı iki sıfırı götürdü. Eksi iki verdim. Eksi iki, eksi üç daha. Eksi beş b oldu. E, eksi iki verdim. on yediden iki çıktı. on beş oldu. Buradan da b direkt eksi üç oldu. Buradan da yine a çarpı b'yi gördüğünüz gibi eksi on ikiyi bulabilirsiniz. Evet. Şimdi polinom eşitliği ile alakalı olayı bitirdik. Bir de bununla alakalı şimdi iki tip soru var dedim. Bir de özel bir durumu var. Şu anki soruya bakın. Ee, genelde yine e, çok zorlanılan bir soru tipi. Şu an biraz zor soruya geldik. Hatta bunu biraz daha kasıp Ö S Y M sordu. İkinci derecenin sordu bunu. sekiz x kare artı iki x artı beş şeklinde sordu. Şimdi e, nasıl yapacağız, nasıl edeceğiz? Yani bize p eksi dördü soruyor. Çoğunuz tabii şunu düşünüyor. Şu anda da düşünür gibisiniz. Hocam işte eksi dört versem, acaba işte bunu eksi dört yapsam, işte nasıl bulsam, ne kadar değer verirseniz verin, maalesef bunun bir yolu yok. Pratik yolu da yok. Bunun tek bir yolu var. Şu an çözeceğim bunu zaten. Tek bir yolu şu. Bu bir polinom. Bu da bir polinom. İki polinomun toplamı sonuçta birinci dereceden bir polinom olmuş. Demek ki burada px polinomu kaçıncı dereceden bir polinom diyoruz? Şimdi ikinci dereceden olsa x kare x kare bu da x kare olurdu. Demek ki iki polinomun toplamı birinci dereceden ise px birinci dereceden bir polinom oldu. Peki biz birinci dereceden bir polinomu, birinci dereceden bir polinomu en genel nasıl yazıyoruz? En genel ax artı b ile yazıyoruz. Evet, dediğim gibi iki yıldızlı bir soru. Hatta biraz daha zorlasam üç yıldızlı bir sorudur. Genelde zorlanan bir sorudur. Buraya dikkat. Px eşittir ax artı b diyoruz. Şimdi px böyle bir şey olmak zorunda. Başka bir ihtimali yok. Tamam, px'i bulduk. E bize bir de ne lazım? P üç x artı iki lazım. E onu da bulalım. P üç x artı ikiyi. Bakın x gördüğünüz yere üç x artı iki yazacaksınız. A çarpı üç x artı iki artı b. O da eşittir. Açtığımız zaman üç a x Artı iki a artı b. Artı iki a artı b. Heh. Şimdi Px'i buldum. Bakın ax artı b yazacağım. P üç x artı ikiyi de buldum. Bakın onu da buldum. Yapacağım şey artık belli. Bunu götürüp yerine yazdım ax artı b. Bunu da yerine yazdım P üç x artı ikiyi. Sol tarafta a'lı b'li birinci dereceden bir polinom oldu. E sağ tarafta da polinom oldu. Aslında bu konuya girdik yine. Polinom eşitliğinden soruyu bitireceğiz. Şimdi Px'i yazıyorum şu anda. Ax artı b artı. E, P üç x artı ikiyi de yazıyorum. P üç x artı ikiyi bulduk. üç a x artı iki a artı b eşittir sekiz x artı iki. E, toparlıyorum şimdi. üç a x, bir a x daha dört a x artı iki a artı e, b, b de burada var iki b eşittir sekiz x artı iki. Bakın soru bitti. Niye bitti? Demek ki dört a x'in katsayısı eşittir sekiz. E, dört a sekiz ise a'mız iki çıktı. Bu cepte. Evet, şimdi bunları hallettik. A'yı bulduk. Bu gitti. X'in dışında kalan iki a artı iki b eşittir iki oldu. E, a iki olduğu için iki kere iki dört oldu. Demek ki dört artı iki b eşit ikiden. Buradan da b'miz eksi iki bölü ikiden eksi bir oldu. Tamam, b de cepte. Bakın Px polinomu ben buldum şu anda. Demek ki benim Px polinomum ax artı b, yani iki x eksi bir. Artık sorunun cevabını bulabilirim. Bizden p eksi dördü istiyor. X yerine eksi dört yazdığımız zaman eksi sekiz bir daha eksi dokuz oluyor. Evet, şu ana kadar yaptığımız en zor sorulardan biridir. Ee, başka bir yolu yok maalesef. Ee, hatta bunun daha zor hali geldi. Dediğim gibi on on beş yıl içinde daha önce gelmişti. İkinci dereceden ax kare artı bx artı b, yani sekiz x kare artı iki x artı bir diyordu. Orada maalesef px yerine ax artı b değil ax kare artı bx artı c deyip teker teker o işlemleri yazıp soruyu bulmaya çalışıyorsunuz. Evet, böyle arada zor soru çözdükten sonra konumuza devam edelim. Polinomları bitiriyoruz. Az kaldı. Şimdi sabit polinom. Dersin başında anlatmıştık. Tekrar edelim. Sabit polinom biliyorsunuz aynı sabit fonksiyon gibi. Sabit polinom, sabit fonksiyon, sabit dizi. Bu üç konuda da geçer. Hem fonksiyonda geçer, hem polinomda hem dizilerde geçecek. Hepsinde de mantık aynı. Px eşittir dört. Olay bu. Ne demek sabit? Burada x'li bir ifade olmayacak demek. Zaten orada x'li bir ifade olursa sabit olmaz. Çünkü x'e bir versen x'li bir ifade olsa dört olur. iki versen sekiz olur. Sabit ne demek? X'e ne verirsen ver sonuç değişmiyor. Px eşittir dört sabit polinom. Px eşittir altı sabit polinom.
Yani sağ tarafta x'li ifade olmayacak. Basit bir tane sorusunu yapalım. Yine fonksiyonlarda yapmıştık bu soruları. Px eşittir a eksi bir x kare artı b eksi iki x artı a artı b. Bakın mesela bu polinom sabitse. E bu polinomun sabit olma şartı belli. X'li ifade olmayacak. Mecburen a'mız buradan gördüğünüz gibi bir olacak. E b'miz de iki olacak. Ki x'li ifadeler kalmasın. Otomatikman px eşittir. A'ya bir, B'ye iki verdim. üç oldu ve sabit polinom oldu. Bir sonra bilmem gereken şey sıfır polinom. Sıfır polinom adı üstünde zaten. Px eşittir sıfırdır dedik. Birisi sıfır polinom derse bize direktmen cevabımız sıfır olacak. Aynı şekilde bir soru yazılabilir. Hadi yazalım aynısını. Px eşittir a eksi iki x küp artı b eksi iki x artı a artı b eksi c. Polinomumuz sıfır polinom dedi bize. E sıfır polinomsa bu da kalmayacak, bunlar da kalmayacak. Hepsi sıfır olacak. Mecburen a'mız iki olacak. Mecburen b'miz iki olacak. Böylece bunların hepsi gitti. E, a iki oldu, b de iki oldu. dört. E, c'miz de mecburen dört olacak çünkü sonucun sıfır olması lazım. Böylece a'mız iki, b'miz iki, c'miz de dört deyip sıfır polinomu da halletmiş oluruz. Evet, şimdi polinomlarda, evet bu dersin son olarak e, çok karşımıza çıkan polinomu veriyorlar, sabit terimi ve katsayılar toplamını soruyorlar. Biraz daha zor sorular gelebiliyor. E, yine çok var kitaplarda. Onun üzerine duralım. Şimdi sabit polinom. Zaten çoğunuz biliyor. Px polinomu veriyor. Sabit polinom, bakın x'li ifade yok. Direktmen sabit polinom beş. Ha. Konumuz sabit polinom. Soru ne diyor bize? Px'in sabit terimini soruyor. Px'in sabit terimi. Soruyu bir algılayalım. Px'in sabit terimi. Evet, Px'in sabit terimini sorarlarsa bize x'leri iptal ediyoruz. Direktmen sabit terimine beş diyoruz. Sabit terim bu. Px'in katsayılar toplamını soruyorlar. Katsayılar toplamı. E katsayılar toplamı gayet basit. Bakın. iki artı üç artı beş. Bunun da katsayılar toplamı on oluyor. Şimdi gelelim olaya. Hafiften zor olan soruya. Şimdi Px'i veriyorlar. Gayet güzel. Px artı birin katsayılar toplamı soruluyor. Bunu isterseniz e, aslında uzun yolda yapacaktım ama uzun yolda basit bir soruyu uzun yolda yapayım. Sonra bunu pratik yolunu vereyim. Şöyle yapalım. Px eşittir iki x artı yedi. Soru şu olsun. Px eşittir iki x artı yedi. Desin ki bize Px artı birin sabit terimini bulunuz. Sabit terimini bulunuz.
Şimdi bakın Px artı birin sabit terimini bulacağım. Nasıl sabit? Önce Px artı biri bulalım. Bulalım Px artı biri. X gördüğümüz yere x artı bir yazacağız. Yazdık. Açtık. iki x artı iki artı yedi. iki x artı dokuz bak. Ha şimdi sabit terim. Px artı biri buldum şu anda. E bunun sabit terimi bana lazım. İşte bakın sabit terimi dokuz. Fakat bakın şu andaki örnekte olduğu gibi hem sabit terim hem katsayılar toplamı bulurken biz burada x yerine x artı biri yazacağız. Kübünü alacağız. Karesini alacağız. Düzenleyeceğiz. Katsayılar toplamı bulacağız. Demek ki bunda da bir pratik yol var ki o pratik yolu kesin bilmemiz lazım. Nedir o pratik yol? Şimdi onu veriyorum. Not diyoruz. Not çok önemli. Px'in sabit terimi sorulursa, sabit terimi x yerine sıfır yazılır. Evet, burası çok çok önemli. Eğer Px'in katsayılar toplamı sorulursa x yerine bu sefer bir yazılır. Piyasada yanlış bilinen bir şey var. Yine çok yanlış yapılan bir şeydir. Sabit terim soruyoruz. Hocam P sıfır mıdır diyorlar. Bakın sabit terimi soruyorum, P sıfır mı? Bu yanlış bilgidir. Her zaman doğru değil. Sabit terimi tekrar söylüyorum. Sabit terim x yerine sıfır yazarak bulunur. Katsayılar toplamı da P bir değildir her zaman. Yine bu yanlış bilgidir. Katsayılar toplamı x yerine bir yazılarak bulunur bakın. Çok önemli. Şimdi bunu pekiştirelim. Çünkü çok fazla soru var bundan yine. Px artı birin sabit terimi bakın. Neyin? Px artı birin sabit terimi. Uzun yolla yapmayacağım. Benden sabit terim isteniyor. Bakın sabit terim. O zaman x yerine sıfır yaz diyor sabit terimde. X yerine sıfır yazarsam bu ne olur? P, x yerine sıfır yazarsam P bir olur bakın. E ben P biri nereden bulacağım P biri? Bakın şuradan bulacağım. X yerine bir yazacağım. iki, yedi daha dokuz olur. Evet, şimdi bunu pekiştirelim soruyla. Px artı birin katsayılar toplamı soruldu. Demek ki amele gibi uzun uzun x yerine x artı bir yazıp da polinom bulmuyorum. Benden katsayılar toplamı istiyor. O zaman x eşittir bir yaz diyor. Kimin katsayılar toplamı? Dikkat! Px artı birin katsayılar toplamı. O zaman benden P kaçı soruyor? P, x yerine bir yazarsam P ikiyi soruyor bakın. Bu kadar basit. Mesela işte buluruz birazdan. Px artı üçün sabit terimini soruyor. Bakın sabit terim x yerine sıfır yazılarak bulunur bakın. Sabit terim. Aslında benden neyi soruyor? P üçü soruyor. E P ikiyi bulmanın artık çok basit. X gördüğüm yere burada iki yazarım yukarıda. Çünkü Px belli. iki yazdım. ikinin küpü sekiz, sekiz kere iki on altı yazdık. Artı ikinin karesi dört kere üç on iki.
Eksi iki kere iki dört artı bir. E on altı, yirmi sekiz, yirmi dört, yirmi beş. Demek ki bunun cevabı direkt yirmi beş oldu. E P üçü soruyor. X gördüğümüz yere üç yazacağız biliyorsunuz. Yazdık. üçün küpü yirmi yedi çarpı iki elli dört. üçün karesi dokuz çarpı üç yirmi yedi. Eksi altı artı bir. Bunları da toplarsak yirmi bir, yirmi iki, yirmi altı, yetmiş altı olur. Böylelikle bu tip soru gördüğünüz zaman sistem çok basitmiş. Ee, sabit terimde x yerine sıfır yaz. Hangi polinomu soruyorsa e, sabit terimde burada. Katsayılar toplamında x yerine bir yazın. Olayı bitirin.